Merhaba arkadaşlar, Burak F C yirmi dört'tenin yeni bölümüne hoş geldiniz. F C yirmi dört'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, Dinamo Zagreb ile olan çeyrek final maçımızda artık Kadıköy'de olan maça geçiyoruz. Bu maçı da alıyoruz. Yarı finale gidiyoruz. İlk maç iki bir net bir skorla galip gelmiştik. Bu maçta da ee, kişiliğimde bu arada şu an yapmayı unutmuşum ama yüzde elli daha olmadığı için yapamıyorum galiba ya. Ee, bu maçta da inşallah güzel bir skor alacağız ve galip geleceğiz sevgili arkadaşlar. Hedefimiz bu. Bakalım neler olacak. Tamam, şunu açalım hadi bakalım. Şu anda açamadığım için başına göre yüzde elli yapmamız lazım. Bu maçta bir sıfır yeter. Onun dışında beraberlik yeter. Yarı finale kaçar gideriz.
Our camera lens trained on one man, Bordeaux Masterman takes the stage again.
Ama galibiyet daha iyi olur tabii. Hedefimiz galibiyet. Umarım galip geliriz. Ve Kadıköy'de bu işi bitiririz sevgili arkadaşlar. Yarı finale gideriz. Hadi bakalım. Hedefimiz kupa.
And here we are, not too far from where the ferries come over from the European side of the Bosphorus.
Maç başlıyor sayın seyirciler. Burası Kadıköy.
This is the Asian side and the home of Fenerbahce.
Buradan çıkış yok diyor taraftar.
My name's Derek Ray, and delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Fenerbahçe çeyrek final ikinci mücadelede Dinamo Zagreb'i konuk ediyor.
And it's decision time at the UEFA Europa Conference League quarter-final stage, the second leg coming up.
Zayt. Burak yeniden ona.
It's Fenerbahce, a chopping challenge, and the referee has got to have a big think about it.
Zayt yerde. Maçın ilk sarı kartı geliyor Dinamo Zagreb'e. Çok iyi. Djiku Burak'la oynadı. Burak, Zayt. Petkovic sarı kartı gören isim.
Çağlar Söyüncü.
Çağlar Söyüncü Burak'la oynuyor. Burak. İrfan Can.
İrfan Can Kahveci.
Edin Dzeko.
Good strength to keep the ball.
Zorlamadı topu İrfan. Güzel pas. Şimdi Osayi. Burak yardıma gitti ama hatalı geliyor pas.
İrfan Can Kahveci.
Ademi. Fenerbahçe hiç şu anda imkan vermiyor. Oynatmıyor Zagreb'i.
But he's got past his man. And defensive play to be applauded.
Osayi orada pasını atmayarak geç kalarak topu kaybetti. Misic. Staşkovic.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Baskı var. Moharami.
What are you expecting to see from him, Stuart?
Takuro.
Well, what a game he had last time out, Derek. Four goals.
Kanattan geliyorlar.
He was absolutely outstanding.
Djiku.
So clinical in front of goal.
Çok güzel müdahale.
He was a constant threat, and whenever he got a chance, he was ruthless.
Evet, dakika on üç. İlk korneri kullanacak Dinamo Zagreb. Korner kullanıldı.
Played over and ably dealt with.
Tadic kafayla uzaklaştırdı. Şimdi Perkovic de top yeniden. Perkovic. Burak orada.
And making use of his physical strength to hang on to it.
Burak da yardıma geldi defansına.
Options in the centre.
Misic.
More than decent passing sequences, but they need a leveller.
Orada oynatmadı Fenerbahçe Zagreblileri. Burak müdahaleyle taça çıkıyor top.
And after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
Aman çocuklar dikkat. Staşkovic, Misic, Şutu, Livakovic.
Plays it back. Keeper getting the touch.
Şimdi Osayi ile top Fenerbahçe'de.
Well, they can keep possession now.
Oosterwolde. Burak'la oynadı. Burak Tadic'e koş diyor. Burak attı pasını ona.
Dusan Tadic.
Dušan Tadic. Burak geri istiyor Tadic'ten. Tadic çok hatalı hatalar.
It did look on for them, but not to be.
Çok hatalı hatalar. Çok büyük hata. Kaybettirdi topu. Ademi.
Misic.
Mişic yukarı doğru oynadı. Muharremi. Burak araya girdi. Dzeko'nun önüne doğru bırakıyor topu ama.
Trying to open up the defence. Oh, that's a solid piece of defending, but it looked as though it might go wrong for them.
Sotolo. Ogiwara. Çok kontrollü oynuyor Fenerbahçe kendi evinde. Mişic. Ogiwara. Perkovic.
Boško Šutalo.
Şutalo. Perkovic, yine baskı var Fenerbahçe'de. Ogiwara. Yukarıdan oynadı topu.
Šutalo.
Şutalo.
Sadegh Moharrami.
Muharremi'ye kadar geldi top.
Boško Šutalo.
Şutalo. Topu geri çekti. Perkovic. otuz birinci dakika.
Ademi on the ball.
Çok klas ama Çağlar da güzel girdi araya.
And with that, the attack fizzles out.
Orada bir faul mü? Hakem devam dedi. Oosterwolde Tadic'le oynadı. Tadic Burak istiyor aşağıda. Attı ona. Burak kafayla İrfan'a.
Brock.
İrfan'dan Mert Hakan.
Nihad Zajc.
Dzeko, Burak attı pasını İrfan Can. İrfan Can'dan şimdi Osayi Samuel. Osayi'den Burak.
Pulls it back.
Burak vurdu.
Shot blocked, but still alive.
Defanstan sekiyor top. Ogiwara.
Well, that's a sad end to the attack.
Ulan burnum çok kaşındı. Vidovic.
Arijan Ademi.
Ademi. Perkovic. Mişic. Takuro. Oosterwolde o topu alması lazım oradan.
Teamwork and passing in evidence.
Şutalo. Orta alandalar. Dakika kırk iki. Ademi.
Arijan Ademi.
Çok güzel müdahale geldi. Şimdi Burak'la bir atak şansı. Burak çok güzel gitti. Deparını da attı. Burak bir depar da attı. Kaleciyle karşı karşıya Burak.
It is a decent looking attack here.
Arkadan çok çekiyorlar. Pasını attı. Mert Hakan defanstan sekiyor.
Just couldn't get it through.
Orada aslında faul de vardı ama hakem vermedi faulü.
They're really closing him down here. Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
Yani Burak'ı o kadar çektiler. İlk yarı çok dengeli bir yarı olmadı açıkçası. Fenerbahçe şöyle bir baktığımız zaman topu Zagreb'e bıraktı. Bakalım ikinci yarıda durum böyle olacak mı?
Away they go again. Second half is underway here.
Dinamo Zagreb gol atmadan durumu eşitleyemiyor biliyorsunuz. O yüzden Fenerbahçe bir puan dahi alsa zaten iş bitiyor yani beraberlikte. Şutalo, Tadic,
And Fenerbahce with the ball again.
Edin Dzeko, Burak'la oynadı.
Brock.
Burak, Dušan Tadic, Tadic.
Tadic. Plenty of players waiting in the middle.
Pas attı Burak. Burak attı şimdi Zayt.
Zayt.
Zayt. İrfan Can. Burak indirdi Dzeko'ya. Edin Dzeko! Gol geliyor sayın seyirciler elli ikinci dakikada. Bu iş bitti. Biz geliyoruz konferans kupası biz. Dzeko'nun harika golü.
Well, as you can see, that's a great half volley.
İrfan ortalıyor Burak'a.
He controls it so well. That could have gone anywhere.
Burak kafayla indiriyor Dzeko'ya. Dzeko bitirici vuruşu yapıyor. Harika bir gol. Durum bir sıfır.
one nil then.
Artık Zagreb'in işi çok zor. Çok zor işleri. Burak çok klas. Adem'i son anda ayak ucuyla.
And intercepted it.
Mert Hakan harika müdahale. Burak istiyor Dzeko'dan.
On attacking possibilities.
Dzeko çok yavaş kaldı. Perkovic, Ademi.
Well, since they have the ball, the referee playing advantage here.
Güzel. Şimdi Zayt yeniden.
Dzeko.
Dzeko, Zayt, Djiku.
And now Djiku. Well, potential danger. Oh, he's left his marker for dead.
Burak'ın önüne geldi top. Burak vurdu ve iki sıfır sayın seyirciler. Burası Kadıköy.
And just look at the celebrations.
Fenerbahçe bitirdi bu işi, bitirdi. Bitirdi bu işi.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Dzeko'nun pası. Burak'ın koşusu.
And the finish is clinical.
Sol köşeye bırakıyor.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Ve Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor sayın seyirciler konferansta.
So back underway with the lead standing at two nil.
İkinci yarı böyle olmaz demiştik.
Well, we're into the final half hour.
Burak.
Plenty of support here.
Maçın kahramanı. Çok klas. Ah, o çalımı bir tane daha ataydı süperdi.
He's breathing a sigh of relief. Ball one.
Perkovic. Dakika altmış beş. Dinamo Zagreb'in artık bir kura tur şansı kalmadı.
Šutalo.
Çünkü durum totalde dört bir. Buradan maçı en az dört falan yapmaları gerekiyor.
Good piece of defending.
Uf, Burak'tan çok klas.
Well, they've given him too much space.
Burak. Çalımı da attı. Pası da verdi. Mert Hakan vurdu.
Well, body in the way.
Defanstan sekti.
And the attack fizzling out.
Şipikic. Fener orada iki, burada iki atıyor. Fişi çekiyor, bitiriyor. <clears throat> Tabii canım, bunların burada dört tane atması lazım galiba ya. Burak çok güzel gördü orayı.
Really well played pass.
Cengiz Ünder'in önüne. İrfan Can Kahveci düzeltiyorum. Mert Hakan orta denedi ama korner oluyor.
Cross block. Clear deflection off the defender there.
Ra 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 ra.
And they're making a change. And thumped away.
Kafalardan sekti. Zayt. Mert Hakan.
Mert Hakan Yandaş. Oh, nice ball over the top.
Burak attı ortayı ama Şutalo.
Emphasis on the clearance, a good one.
Şimdi top yukarıdan Burak'ın önüne yine.
Realizing that it might be opening up on the opposite flank.
Burak oradan kaldırdı topu. Güzel gitmedi.
And possession lost there.
Uf. Ulan yanlışlıkla var ya kırmızı kart görecektim ha.
Not advantage with them. Referee says play on.
Takuro. Sarı kartı yedik orada büyük ihtimalle biz ama.
Moharrami
Muharremi Oosterwolde'nin alması gerekirdi o topu.
trying to really get at the opposition here.
Evet dakika seksen üç.
Now will the cross work out for them?
Yukarıdan bir orta. Osayi'den hatalı bir hareket ama Livakovic için basit bir top.
Oh, strong hand on the ball. And a corner kick, the referee's verdict.
Burak o deminki hareketten dolayı sarı kartı görüyor haklı olarak. Haklı bir sarı kart.
And he's going to go back and issue a caution here.
Well, the referee wasn't going to forget that, was he?
Evet Burak istiyor Livakovic'ten topu.
No trouble at all as far as the keeper was concerned.
Livakovic atmadı.
Dusan Tadic.
Dušan Tadic. Bu arada Dzeko çıkıyor.
Five minutes to go.
Cengiz Ünder giriyor oyuna.
An attack full of promise.
Evet maçta son anlar sayın seyirciler.
In position here. And he's made headway.
Ömer Ali ama basit bir şut.
Oh, superb save. Massive credit to the keeper.
Well, he's so hard to beat in these situations.
Kaneko.
It's brilliant goalkeeping.
Kafa bizde.
Well, a bit short with the clearance.
Perkovic. Çok basit toplar.
Oh, just wide of the mark. Goal kick.
Zagreb eleniyor.
Well, that never looked like troubling the keeper, did it? But it was worth an effort.
Ve Fenerbahçe yarı finalde sayın seyirciler.
A good strike from him.
Başarıyor bizim çocuklar.
And that's it, the final whistle, and the hosts will go through.
Orada burada Dinamo Zagreb'e. Totalde dört gol.
Well, it was never really in doubt, was it? Over the two legs, they were by far the better team.
Seyirciler çok mutlu, taraftarlar çok mutlu.
They'll take some stopping, that's for sure.
Fenerbahçe yarı finalde sayın seyirciler. Bakalım yarı finalde rakibimiz kim olacak? Bu kupa bu sahaya gelecek. Bu kupa bu sahaya gelecek. Aston Villa iki tane atmış galiba. Eledi mi Victoria Plzen'i? iki bir bitmiş ama orada bir bir de burada iki bir elemiştir herhalde. Aynen. Bakalım Lille elemiş, Aston Villa elemiş ve e, Ferencvaros. Ulan bize şuradan bir Ferencvaros gelse ya. <laughs> Gider bize Aston Villa gelir arası satayım şimdi. Acaba rakibimiz kim? Acaba rakibimiz kim? Gerçekten merakla beklenen bir e, soru işareti. Görebiliyor muyuz şu anda acaba onu? Bir bakalım. <clears throat> Ama galiba daha belli değil. Ra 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 ra. Dur bakayım, takvimden belki görülür diye bakıyorum. Oo, Aston Villa. <laughs> Abi ya. Aston Villa'yı çektik erken final. Şuna bak. Lille, Ferencvaros, Aston Villa, Fenerbahçe. Vay anasını satayım ya. Vay anasını satayım ya. Nasıl tahmin ettim? Erken final arkadaşlar. Erken final.
Erken final oluyor. Fenerbahçe Aston Villa ile oynayacak. Umarım kazanacak. Evet, Trendyol Süper Lig'de Fenerbahçe Çaykur Rizespor. Oğlum Rize ile de ne çok maç yaptım ya.
Our cameras on one man, scoring freely in recent years.
Fenerbahçe'nin serisi devam etmesi bekleniyor.
Can anyone slow him down? Istanbul, a city of contrasts.
Bakalım öyle olacak mı?
Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
Maç başladı sayın seyirciler.
I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
Biraz da yorgun tabii Fenerbahçeli oyuncular. Çünkü biliyorsunuz konferans çeyrek final maçları oynanmıştı.
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you. Stuart, your expectations?
Mert Hakan.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players.
Krunic yukarıdan. Burak indirdi Dzeko. Burak yeniden Cengiz.
It's got to be!
Cengiz, Burak, Edin Dzeko vurdu. Dönen top Krunic.
Dangerous to finish. Oh, incredible save, and he snuffed out any sign of danger.
Ay! Krunic manyak ötesi bir gol kaçırdı arkadaşlar dakika altıda. Gerçekten manyakça bir gol kaçtı.
So the corner played into the box.
Serdar Aziz.
Can he finish?
Anam gol oluyordu lan.
He's blocked it.
Tüh.
And pulled back.
Oğlum Cengiz bana bir attın, dumur oldum ya, hiç beklemiyordum.
Oh, great defending.
Sauer, Minçev.
Well, so many positives where the hosts are concerned, and one positive, Stuart, is a watertight defence.
Benhur. Eyvah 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 eyvah.
Well, they have. Oh, wait a minute. They could well be in.
Verasanovic.
And a goal right off the bat. No wonder they're jumping for joy.
Çok basit gol oldu. İşte atamayana attılar. Fenerbahçe bir sıfır geriye düştü.
And back underway. one nil it is.
Aman çocuklar. Aman çocuklar.
Becao.
Bunlar önemli. Önemli kritik puanlar biliyorsunuz.
Brock.
Liderlik yarışında.
Chance to do damage.
Hata kabul etmez haftalardayız.
Dzeko.
Dzeko. Burak vurdu.
Can he shoot? The fans hope so.
Hoho.
Frantic action from one end to the other.
Burak da affetmedi ama.
They weren't ahead for long, and this match is level again.
Durum bir bir. Burak da affetmedi.
And successfully cut out.
Dzeko. Burak Dzeko'ya koş diyor. Ah, pas geçseydi. Harbi süperdi. Çok güzel müdahale. Burak Dzeko'nun önüne doğru denedi ama gelmedi top.
Oh, nice ball. Well cleared away.
Kafayla da alamadı. Shelvey. Verasanovic.
And intercepting it. Well, that's a really good authoritative tackle.
Evet, taç. Dakika yirmi bir sayın seyirciler.
Throw in here.
Osayi Samuel. Cengiz. Burak'tan marjinal bir hareket. Ama topu gitti aldı.
The high press is very much on.
Osayi.
Bright Osayi Samuel.
Krunic. Burak. Mert Hakan.
Dzeko.
Dzeko. Burak'la oynadı. Burak attı pasını.
Now with Inde.
Cengiz.
And tidy defensive play.
Aguado. Dakika yirmi altı. Ben Hur.
Akulov.
Shelvey.
Evet Hoyer.
This might have potential. Ball retention so important.
Fena geldiler yine. Güzel orta bir kafa.
And it's in!
Uf. Uf oğlum o ne gol lan.
Stunning scenes here!
Oğlum adam roket gibi gol attı ha.
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
Oy.
Perfectly placed, and then what a great finish as well.
Abi harbi müthiş bir gol yedik ya.
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Yani yediğimiz gole üzülemedim. Çok güzel gol oldu çünkü.
It's a great goal.
Bu ne la?
Well, there to intercept. Cengiz Ünder.
Cengiz. Krunic. Dzeko atmasın adama lan.
Now with Dzeko.
At bunu.
Could be.
Güzel. Tadic iki iki. Evet bir orada bir burada maç sayın seyirciler.
What a contest this has turned out to be.
Maç bir orada bir burada. Bol gollü bir maç. Evet Burak.
Moving it forward. Read it superbly to take back possession.
Oy. Burak sarı kartı yedi büyük ihtimalle.
Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
Avantaja bıraktı hoca ama o pozisyondan sarı kart büyük ihtimalle gelecek. Offside değil mi? Mişev. Becao.
And Fenerbahce come away with it.
Dakika otuz sekiz, ilk yarı Fenerbahçe öne geçebilecek mi? Burak Dzeko'nun önüne bıraktı. Edin Dzeko.
Dzeko. Well, the defenders know they need to get tighter.
Dzeko.
Can't really allow runs like that.
Burak geldi yardıma ona. Çok iyi. Burak araya girdi. Burak sever buralardan gol atmayı.
Surely. Well, he so badly wanted to net another one, but the keeper playing his part.
Sarı kartı da yedi Burak. Ulan hakem unutmadın mı lan?
Well, maybe that should have been his second, but you can see another one coming.
Yaz bunu Cengiz.
He's playing so well here.
Çok net be Cengiz be.
Well, plenty of power there, but in fairness, should have made the keeper work.
Çok net kaçırdım be oğlum. Çok net gol kaçırdım be Cengiz'im be. Anıl Dzeko orada baskıya gitti.
Shaheen, not giving him a moment's peace.
Tadic. Aguado.
Well, the electronic board showing one additional minute.
Hocam benim mevkimi niye değiştiriyorsun ya kırk beşinci dakikada? Offside.
He's in with a chance.
Hey.
And a goal to seal the hat-trick.
Abi defansımız çok kötü ya.
A masterclass in finishing.
Varasanovic de ağzına sıçtı Fener'in ha. Hat-trick yaptı lavuk.
Just can't stop him today.
Herif patır patır gol atıyor ya.
That is that for the first half here.
Neymiş oğlum bu Varasanovic? Evet bizim defans bugün gerçekten çöp gibi. Geleni yedik gideni yedik adeta.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Mert Hakan Burak Dzeko ile oynadı. Burak'ın önüne geldi top. Burak oradan vurdu.
The crowd encouraging him to take it on. Oh, really good reflexes and danger averted.
Gökhan Akkan. Burak geldi topu aldı.
Well, it's been a while, but these fans are now coming to life.
Pasını da attı.
Can they equalise here?
Becao. Burak dönen top.
Brilliantly blocked.
Evet, Dzeko'yu oyundan çıkarıyor gol ihtiyacı varken hoca.
Corner kick played in.
Oosterwolde.
By the keeper.
Bir korner daha. Fenerbahçe zorlamaya devam ediyor. Burak. Mert Hakan.
And angling it back.
Vur oğlum be. Hemen geldiği gibi tak diye vursan gol ya Krunic. Oyuncu değişiklikleri bol bol yapıldı. Tadic. Anam nasıl gitti o top ya? Oh. Burak Zayt'sa Zayt. At bunu be oğlum. Bu ne oğlum, gol kaçıp duruyor ya.
Can he deliver it with accuracy? So deciding to make a personnel change.
At bunu. İşte bu. Zayt attı, üç üç oldu. Sonunda gol geldi. Sonunda gol geldi. Durum üç üç. Orada zaten Fenerbahçe'nin golü atacağı belliydi. Çünkü çok fazla atak olmuştu. Hoca bizi kanada çekti. Sauer. Taha Şahin. Güzel baskılar topu getirdi. Szymański. Burak istiyor topu ısrarla. Offside yok. Burak aldı topu. Önünü açmayı deniyor ama çok yorgun. E, sakatlanacağız yani. Oradan da müdahalesini yaptı. Topu aldı. Daha. Hadi oğlum baskı. Çok güzel. Ben o topu alır mıyım? Aldım. Burak. At. Ah. Derman yok. Derman olsa. Aguado. Verasanovic belalım benim. Shelby. Rize geliyor yine. Verasanovic maçın yıldızı. Osayi. Burak'la oynadı. Burak attı pasını. Djiku. Burak çok klas. Şima Ama bu ne Djiku, bu ne ya? Aha gitti aldı la. Szymański bu golü at. Bu golü at. Helal olsun lan. Süper goldü be. Süper goldü Szymański'den. Vallahi müthiş gol. Müthiş bir gol geldi. Müthiş bir gol geldi. Dakika yetmiş altı, Fenerbahçe dört üç öne geçti sonunda. Gerçekten manyak bir maç oluyor sayın seyirciler. Burak aldı orada topu da. Hani kas mas lif mif bir şey atacak belli yani. Derman sıfır.
They're making considerable progress.
Derman bende var ya, yok yok.
Simple save, really. No mistake by the keeper.
Aha. Ciku. Osayi Samuel.
The cross is on.
Cengiz.
Fine tackle there to prevent the chance.
Sıçtım be Cengiz. Oğlum sarı kartım da var, dikkat edeyim. Tamam çocuklar, atın bana topu, ben o topu bayağı bir şimdi evirir çevirir.
Well, with five minutes remaining and just one goal between them, still the prospect of late excitement in this match.
Bu maçı bitiririm. Herifler basmıyor la zaten. İyi oğlum basmayın zaten yorgunuz anasını satayım.
Well, it's almost over, but not quite. The fans still with a bit of nail biting to do, Stuart.
<laughs> Bunu yapmak zorundayım arkadaşlar.
Well, going forward, they've been excellent. They've also been too open at the back.
Pislik bir hareket bu arada. Online'da falan millet yaptığı zaman uyuz olurum.
They certainly haven't won this yet.
Ama bu single abi mecbur yani. Buradan bunu yapmazsak bu maç gidiciydi. Evet dakika doksan. Bu da yapay zekanın ne kadar aptalca olduğunu gösteriyor bakın.
Two minutes of stoppage time coming up.
Basmıyorlar yani. Yani şu topu normalde burada gelip almaları lazım bana. Üstüme gelmeleri lazım. Bak ben gidiyorum o da geliyor. Görüyor musun?
And there goes the final whistle.
İyi buradan maçı çevirdik dört üç.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Bu kadar yorgun kadro. Bu maçın dört üç dönmesi çok iyi. Galatasaray da yenmiş. Bak yenilseymişim gitmişim. Yenilseymişim gitmişim. Çok önemli bir üç puan aldık. Gelecek maç cezalı mıyız? Sarı kart cezalısı mıyız anasını satayım? <clears throat> Gelecek maç kimin neymiş? İç, içeride yani Kasımpaşa'yı yenerler diye düşünüyorum. Sarı kart cezalısı olmuşuz. Ya hocam oğlum bu da ne saçma anasını satayım yani. İyi hocam tamam kusura bakma. Antrenmana çıkalım bari. <clears throat> İyi benim için iyi oldu biliyor musun? Bir dinlenmiş olsun karakterim. Biz de burada yeneriz diye düşünüyorum ben zaten. üç üç mü? Ha Türkiye Kupası'ymış lan, siktir et tamam. Şeyde de altı üç yenmişiz zaten galiba. Penaltılarda. Yarı finalde miydi bu? İyi iyi tamam önemli maçlıymış. Lig, beyan lig mi zannettim ama. Abi Galatasaray puan kaybetmiyor ya. Galatasaray'ın puan kaybetmeme durumundan dolayı. Yani işimiz zor. İşimiz zor. <clears throat> Heh, şimdi deplasmanda maça çıkacağız. Evet arkadaşlar biz bu bölümü burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Sizler için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.